Şu anda TUSAŞ tesislerinde Türkiye'de ilk defa yerli ve milli olarak üretilen TÜRKSAT 6A haberleşme uydusunun önündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz uydu Haziran ayında uzaya fırlatılacak. Böylece Türkiye'nin uzaydaki haberleşme uydusu sayısı 6'ya yükselirken Türkiye kendi haberleşme uydusunu üretip geliştirebilen 10 ülkeden biri haline gelecek. Şu anda ısıl vakum test sisteminin önündeyiz. Bu görmüş olduğunuz odada uzayın zorlu vakum ve ısıl şartları birebir gerçekleştiriliyor ve uydunun dayanıklılığı test ediliyor. Test için uydu buraya yatay şekilde konuyor. Kapası kapatıldıktan sonra yaklaşık 30 gün teste tabi tutuluyor. Testler 7-24 devam ediyor. Şu anda akustik testlerin yapıldığı odanın önündeyiz. Burada uydu dikey şekilde konumlandırılıyor ve fırlatma anında maruz kalacağı yüksek ses ortamına yapısal dayanıklılığı test ediliyor. Burası da titreşim testlerinin yapıldığı yer. Burada uydunun fırlatma anında maruz kalacağı titreşim ortamı oluşturularak uydunun yapısal dayanıklılığı test ediliyor. Bu görmüş olduğunuz alanda 5 ton ağırlığa kadar uyduların titreşim testleri gerçekleştirilebiliyor. 2021 yılı şubat ayında Sayın Cumhurbaşkanımız Milli Uzay Programını kamuoyuyla paylaşmıştı. Türkiye'nin uzunca bir süredir beklediği Milli Uzay Programımızı gerçekleştirecek Türkiye Uzay Ajansı da yine Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından 2018 yılının son günlerinde kurulmuş ve 2019 yılında faaliyete geçmişti hatırlarsanız. Milli Uzay Programı hem savunma sanayindeki bu kabiliyetleri çok daha ileri bir noktaya taşımak için tüm paydaşlarımızla işbirliği yaptığımız projeleri beraberinde getirmiş oldu. Hem de sivil uzay teknolojilerine yönelik yepyeni projelerin kapısını araladı. Milli Uzay Programı kapsamında Türkiye'ye stratejik kabiliyetler kazandıracak pek çok proje var biliyorsunuz. Ay araştırma programı kapsamındaki uzay aracımızın da testlerini inşallah USET'te, TUSAŞ kampüsünde gerçekleştireceğiz. Tabii bizi o uzun yolculuğa, 300 bin kilometrenin üzerindeki yolculuğa çıkaracak olan önemli bir tecrübe de işte haberleşme uydularında e, TÜRKSAT 6A ile ilk milli haberleşme uydusunu yapıyor olmamız olacak. Biz şimdiye kadar bin kilometrenin altındaki uyduları yerli ve milli imkanlarımızla geliştirdik. Biliyorsunuz işte e, Bilsat'la, RASAT'la, Göktürk'le ve nihayetinde İmece ile bin kilometrenin altında yakın yörünge diyebileceğimiz e, irtifada tecrübe kazandık görüntüleme uyduları tarafında. Ama haberleşme uyduları özellikle yer sabit haberleşme uyduları 30 bin kilometrenin üstünde görev yapıyorlar. Ve şimdi biz TÜRKSAT 6A ile 4,5 tona yakın ağırlıkta son derece sofistike bir yüksek teknoloji sistemini 30 bin kilometrenin üzerinde çalıştırıyor olacağız. Önümüzdeki yıl inşallah TÜRKSAT 6A'yı uzaya gönderdiğimizde. Bu bize derin uzay projelerinin de kapısını aralamış olacak. Bütün bu projeler hem uzay alanında Türkiye'nin bağımsızlığını tahkim edecek hem savunma sanayi başta olmak üzere stratejik alanlarda önemli kazanımları Türkiye'ye getirecek ama hem de uzay teknolojilerinin doğurganlığı sayesinde aslında sanayi ve teknolojinin pek çok alanında Türkiye'yi yüksek teknoloji geliştiren ve rekabetçi şekilde dünyaya ihraç edebilen bir ülke olma noktasına taşıyor olacak. Müzik